Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından ülke genelinde başlatılan 250 bin konutluk İlk Evim, İlk İş Yerim Projesi çerçevesinde TOKİ tarafından Sakarya'da inşa edilecek 2750 konutun hak sahibi belirleme kura çekilişi başladı. Şehir merkezinde inşa edilecek 1760 konut için yapılan kura çekilişinde hak sahibi olan ve gözyaşlarını tutamayan 48 yaşındaki özel gereksinimli vatandaş Yılmaz Vurgun, 2017'den beri kiradayım. Ev sahibi olmak çok mutlu edici. Kura bana çıktığında ağladım dedi.
Sosyal konut projesi 5 yılda 500 bin konut, 2 yıl içinde de 250 bin konut 6 ilçemizde gerçekleşiyor. Ben şimdiden kura sahiplerine çıkacak, hak sahibi olacak vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güle güle oturmalarını temenni ediyorum. Rabbim devletimize güç kuvvet versin, milletimize güç kuvvet versin. Rabbim hayırlı eylesin. Sakarya'mızda 2750 konut yapılacak inşallah. Bugün 1760'ının kura çekimi var. Yarın da kura çekimleri devam edecek. İnşallah gönlünüze göre olur diyorum. Devletimiz güçlü bir devlet, sosyal bir devlet. Hiçbir vatandaşını açıkta bırakmayan, darda bırakmayan bir devlet. Bu anlayışla, bu sosyal devlet anlayışıyla bu konutlar yapılıyor. İnşallah sadece şifa olacak. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza, şehit ailelerimize, şehit ailelerimizin yanı sıra gazilerimize, engelli vatandaşlarımıza, yaşlarımıza, gençlerimize inşallah iyi bir yuva haline gelecek, aile ortamı haline gelecek. Ben tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Projesiyle binlerce dar gelirli aile sıcak yuvalarına kavuştu. Köklü geçmişimizden emanet aldığımız tohum filizleniyor. Koca umutla bakıyor, aşkla çalışıyor, köklü tarihi, güçlü ekonomisi ve mutlu insanlar.
Emir Karayel sahibi Polat. Osman Bozek, Neslihan Kılıç, Ayşe Güney, Fevzi Gölcük, Hasan Cihangir, 88 hak sahibi belirleyeceğiz. Sonrasında kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyip engel. 2530 Mustafa Güzel. Çekelim. Emekli vatandaşlarımıza ilk sıra numaramız 3000, son sıra numaramız 6379. 5146 Erdoğan Manav. Çekelim. 4 367 Nigar Bayram.
Ben çok mutluyum. İlk defa evim olacak.
Çekelim.
Bir de TOKİ konutları engellilere uygun olduğu için çok daha mutluyum.
4105 Veysel Akgünler. Çekelim.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, yapan herkesten.
6810 Hamiyet Kesim.
Evliyim. İki tane çocuğum var. Bir oğlum, bir kızım var.
Çekelim.
Bir de eşim var işte. Eşim de burada hasta.
5723 Hülya Karaşi.
2017'den beri kiradayım.
Çekelim.
Yani ev sahibi olmak tabii ki çok mutlu. İlk çıktığında ağladım zaten.
4399 Kemal Can.
Ama sevinçten, mutluluktan ağladım yani.
Çekelim.
İlk defa evim olacak. Allah razı olsun.
6460.
Çok teşekkür ederim.
Böyle.